Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Antalyaspor'u konuk edeceği maçı analiz edeceğim. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nden dramatik bir şekilde elendi. Sparta Prag deplasmanından 4-1'lik bir mağlubiyetle döndü. Kaan Ayhan'ın kırmızısı, maçın ilerleyen dakikalarında yaşanan işte bazı sakarlıklar, aksaklıklar maçın bu noktaya gitmesinde önemli rol oynadı. Ve Galatasaray aslında avantajlı gittiği bir turu verdi. Kötü bir şekilde de verdi. 4-1'lik bir mağlubiyetle verdi. Bunun lige etkileri olacaktır tabii ki. Nasıl olacağını veya Galatasaray'ın bu lige olan etkilerinden nasıl sıyrılabileceğini bu program içerisinde değerlendireceğim. Ama önce muhtemel 11'lerden başlayalım. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim, sol bekte Derrick Köhn'ü bekliyorum. Önlerinde Torreira Berkan, 10 numarada Mertens, sağ kanatta Barış, sol kanatta Kerem, santrfor'da ise Mauro Icardi 11'ini bekliyorum Galatasaray'da. Tabi bazı tartışmalı noktalar olacaktır. Onu zaten hocanın ikilemlerinde değerlendireceğim. Antalyaspor'da ise kalede Helton Leite, sağ bekte Erdoğan, savunma ikilisinde Bahadır, Veysel, sol bekte Güray, hemen önlerinde Kaloniski ki bence çok iyi bir 6 numara. Antalyaspor'un önündeki Saric ve Safuri ikilisinin arkasında tam bir çapı oldu. O bölgeyi çok iyi dolduruyor ve Antalyaspor'un az sonra bahsedeceğim oyununun önemli parçalarından biri haline geldi. Sol kanatta Larsen, sağ kanatta Bytyqi, ön önde de en iyi oyuncuları Adam Buksa 11 ile çıkacaktır Sergen Yalçın. Antalyaspor iyi bir takım. Son 5-6 maçında sadece bir galibiyet aldılar. İşte İstanbulspor'a karşı ilk yarıda 2-0 öne geçmelerine rağmen maçı verdiler. Orada bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Öne geçtikleri maçlarda skoru tutamıyorlar. Kupada Beşiktaş'a karşı da 1-0 öne geçmelerine karşın 2-1 yenilmişlerdi. Ben orada Antalyaspor'un oynadığı oyunu çok beğendiğimin hep altını çiziyorum. Tabii bu skora yansımıyor. Bazen işte savunma sakarlıklarından yansımıyor. Bazen de eldeki kadronun hacminden daha büyük oyun oynamaya çalıştığı için yansımıyor. Sergen Hoca bu eldeki kadroyla, yani çok kötü bir kadro olarak nitelendiremeyiz bunu ama sonuçta bir büyük takım kadrosu değil. Bu kadroyla büyük takım oyunu oynuyor. Bu 6 numarayı stoperlerin arasında çekiyor. Güray'ı Erdoğan'ı ileriye gönderiyor. Bytyqi ve Larsen'in kanatlarını değiştirip bazen ikisini de ceza alanı içerisinde konumlandırıyor. Ve oldukça çok adamla hücum ediyor. Oldukça fazla adamla hücuma çıkıyor. Onun sıkıntılarını bazen savunmada değişiyor. Hücum konusunda, orta saha ve hücum konusunda bence bir problemi yok Antalyaspor'un. Oldukça iyi isimlere sahipler ama savunma konusunda işte hem Erdoğan'ın bekliyor olsun, hem Güray'ın bekliyor olsun, hem savunmadaki Veysel ve Bahadır ikilisinin sakarlıkları olsun. Hocayı biraz zor duruma sokuyor. O nedenle Galatasaray'ın bu maçta Veysel ve Bahadır üzerinden çok rahatlıkla bir hata üzerinden gol bulabileceğini düşünüyorum. Savunma arkası toplarda ikisi de ağır kalabiliyor. Geç uyanabiliyor. Reaksiyonları çok geç olabiliyor. Bu preste de böyle işleyebilir. Galatasaray'ın Dries Mertens ve Icardi gibi iyi iki pres yapabilen oyuncusu var. Tabii Mauro Icardi'nin son dönemdeki performansının biraz hareketliliğinin düştüğünü de söylemek gerekiyor. Derine gelmeleri falan değişmedi belki. Hala çok derine gelip oralarda toplu oyunlarda takımı oradan çıkarmada işe yarıyor. İşte son Sparta Prag'da oynanan içerideki maç olsun. Ama orada pres konusunda geçen seneki Icardi açtığını çok göremediğimizi de söyleyelim. Her ne olursa olsun Galatasaray'ın Icardi Mertens ikilisiyle Veysel Bahadır stoperlerin çok rahatlıkla baskıya zorlayacaklarını ve Veysel'le Bahadır'ı uzun vurmaya zorlayacağını düşünüyorum. O uzunlarda da işte adam Buksa hedef olacaktır ama Abdülkerim ve Davinson orada çok iyi bir ikili hava toplarında ve üstünlük kurabilirler. Antalyaspor'un uzun oynaması aslında onların ana planlarından da biraz çıkarıyor. Çünkü biraz daha topa sahip olarak, biraz daha topa hakim olarak oynamaya çalışan bir takım. Hatta işte benim biraz da Sergen Hoca eleştirim gelirse buradan gelir. Çünkü Antalyaspor kendisinden büyük takımlara bile berabere kalması gereken veya işte topu rakibe verip beklemesi gereken maçlarda bile, mesela bir Fenerbahçe maçında bile rakipten daha fazla şut atıp rakipten daha fazla topa sahip oluyor. Bu Galatasaray için avantaj. Galatasaray kendisine karşı oynamak isteyen takımları her zaman tuzağına düşürebiliyor. Her zaman kalitesiyle ve baskı gücüyle rakip takımı kolaylıkla ekarte edebiliyor. Biraz daha sıkışan, kapanan, beşliğe dönebilen takımlar Galatasaray'ın problem oldu bu senelikte. Ama Antalyaspor gibi açılan, açık oynayan, büyük takım oyunu oynamaya çalışan, geriden ayağa çıkmaya çalışan, işte bir 6 numaranın önünde iki tane aslında biraz daha 10 numara karakterli oyuncuyla oynamaya çalışan takımları Galatasaray çok kolay bir şekilde ekarte edebiliyor. Sene başından beri biz bunu gördük. Galatasaray Antalyaspor maçı öncesinde ligde uzun bir galibiyet serisiyle geliyor rakibi karşısında ve iç sahada da hiç yenilmeyen, ligin en iyi iç saha takımı, her maçını kazanan bir takım iç sahada. Ama bu saydığım iki avantajın karşısında bir tane de dezavantaj yazabiliyoruz. Avrupa'dan elenme ve dramatik bir şekilde elenme. Bunun biraz daha dramatik bir şekilde olması Galatasaray'da acaba özgüveni ve psikolojiyi etkiler mi? Etkilememesi gerekiyor ama tabii bu oyuncular da, hoca da, işte bu işi yapan herkes de bir insan. O nedenle bunun olması çok doğal. Taraftarın ne gibi bir psikolojiye girdiği de çok önemli. Prag mağlubiyet sonrası karşılaşabileceği bence en avantajlı rakiplerden biri Antalyaspor. Yani en uygun rakip Antalyaspor olabilir. Ama kendi yer alanında kapanan, kendi ceza sahasında kapanan, maçı 0-0'a kitlemeyi düşünen bir takım olsaydı gol gelmedikçe Galatasaray'ın hem taraftarının hem oyuncuların hem belki teknik ekibin sinirleri daha çok gerilebilirdi. Ben bu maçın çok öyle bir maç olacağını düşünmüyorum. Çok gitgelli bir maç olabilir. Antalyaspor da gole çok yaklaşacaktır maçın ilk 15-20 dakikasında. Ama Galatasaray'ın maçın çok erken safhalarında gol bulması beni şaşırtmayacaktır. Hatta beklediğim bir şey. Galatasaray Antalyaspor'a karşı maçın ilk 10-15 dakikasında skor bulup öne geçebilir. Bu da Galatasaray taraftarının, Galatasaray oyuncularının ve işte takımın sinirlerini ve gerginliğini gevşetecektir. O nedenle erken gol bulmak önemli. Ama burada işte çok önemli olan bir şey var ki gol gelmedikçe de sinirlerin yıpranmaması, sabrın önemli olması ve taraftarın da bu bilinçle hareket etmesi de Galatasaray'ın da çok önemli. Antalyaspor maçını bir kaos maçına çevirirse Galatasaray çok sıkıntılı bir şekilde ayrılabilir buradan. Burada iki tehlike var. Biri bu maçı kaos maçına çevirmek, bir ikincisi de bu maçı Beşiktaş maçı öncesi bir maç olarak görmek. İkisi de çok tehlikeli. Bence bu maç en az Beşiktaş maçı kadar önemli bir maç. Çünkü Galatasaray'ın ligdeki kaderini elinde kalan Ziraat Türkiye Kupası'nı bir kenara bırakıyorum.
Elinde kalan en başat fikstürü, en başat yarışmacı ligi nasıl gördüğünü, nasıl önemsediğini gösterecek olan maç bu Antalyaspor maçı olacak. Aslında bir reaksiyon maçı bu maç. Antalyaspor'un kornerden ligin en çok gol yiyen takımlarından biri olduğunu hatırlatalım. İkinci sırada yer alıyorlar Pendikspor'un ardından. O Galatasaray'ın da büyük bir avantaj. Galatasaray son 13 maçında 8 duran top gol attı ve bu duran top golleriyle pek çok kilidi de açtı. Pek çok maçı da çözdü. İşte son Ankaragücü maçında da biz bunu gördük. Ankaragücü gibi sadece bir defa kornerden gol yemiş bir takıma ikinci golünü atan takım Galatasaray oldu. O nedenle Galatasaray'ın buradaki çalışkanlığını ve kilit açıcı rolünü duran topların sürdürmesi gerekiyor. Gelelim maçın game changer'ına. Ben maçın game changer'ının Derrick Köhn olacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın Derrick Köhn'e çok ihtiyacı var. Bunu Avrupa Ligi maçlarında da gördü. Sol kulvarda oynadıkça Galatasaray'ın hem savunmada ters kanatta oynattığı bekin önemi biraz azalıyor. Çünkü buradan artık biraz fire verebiliyorsunuz. Arkaya çekerek, belki hani biraz daha görünmeyen bir üçlüye çekerek hem öndeki Kerem'in performansı artıyor. İçeriği de kullanabiliyor Kerem. Çünkü burada boydan boya çizgiyi kullanan bir Derrick Köhn var. Hem de bence Galatasaray'ın kontra preslerde çok işine yarıyor Derrick Köhn. Son maçta birkaç tane böyle sekans da vardı. Derrick Köhn'le beraber Galatasaray'ın kontra prese başlattığı ve rakibi çıkarmadığı. O nedenle Derrick Köhn'ün oyunu Galatasaray'ın Antalyaspor'u boğmasında çok işe yarayacaktır. Okan Hoca'nın da maçın ikilemi yine Tete Barış ikilisi. Tete ve Barış burada kimin oynayacağı çok önemli. Tabii eğer burada Tete oynarsa Barış'ı arkada da görebiliriz. Kaan Ayhan'ın zaten süregelen bir sakatlığı var. Bunu oraya yazdım ama hocanın önünde Barış'ı oynatacağını düşünerek yazdım. Çünkü Tete evet son Ankaragücü maçında çok iyiydi ama belli başlı bazı performanslar oluyor Tete'nin. Çok uzun süren istikrarlı performansına henüz denk gelmedik. O nedenle hoca böyle kritik bir maçta orada fizik gücüyle yine Barış'la devam edebilir. Arkada Kaan Barış ikilisi, yani sağ tarafta daha güvenilir bir ikili. Ama işte Tete'nin son maç performansı da fena değildi. Orada Tete'yi de görmemiz mümkün. Hocanın ikilemi bu olacak. Orta sahaya Berkan'ı yazdım. Torreira Berkan'ı yazdım. Çünkü Torreira'yı hoca Ankaragücü maçında dinlendirdi. Bence Demirbay'ı da bu maçta dinlendirmeyi düşünebilir ki Torreira Berkan ikilisi de fena bir ikili değil Galatasaray adına. Hoca pek kullanmıyor. İkisini de bence biraz birbirinin ikamesi olarak görüyor ama bu maçta sanki böyle bir orta saha ikilisiyle çıkması gerekiyor ve böyle bir orta saha ikilisiyle çıkacakmış gibi de bir hissiyatım var. Bence maçın düellosu da Mertens ve Kaluzinski arasında gerçekleşecek. Orada Mertens'in yapacağı pres ve Kaluzinski'nin savunmadan takımını çıkarmasındaki anahtar pasları çok önemli olacak. Kimin daha üstün gelebileceği maçın bence kaderini de belirleyecek. Çünkü Kaluzinski eğer takımını oradan çıkarabilirse Galatasaray'ın Antalyaspor presini de boşa düşürebilir. Veya Mertens de Kaluzinski'yi boğarak Antalyaspor'un hiç çıkmamasına ve Galatasaray'ın akın sürekliliğinin Antalyaspor'u boğmasına yol açabilir. Maçın düellosu orada gerçekleşecek. Bitirmeden Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Davinson Sanchez, Sergio Oliveira ve Hakim Ziyech'in kart ceza sınırında bulunduğunu ve bunun Beşiktaş maçına sarkma olasılığının olduğunu söyleyelim. Tabii Kerem ve Davinson'la oynayacağını düşünüyoruz. Oliveira da sonradan girebilir. Ziyech zaten yok.
Orada Kerem ve Davinson'un biraz dikkatli olması gerekecek. Çünkü Beşiktaş maçı da önemli. Ama tabii hocanın bununla alakalı bir rotasyona gideceğini falan da sanmıyorum. Çünkü şu an Galatasaray'ın önündeki tek final maçı Antalyaspor maçı. Antalyaspor maçının ardından Beşiktaş maçı var. Ligde artık iki takım adına da çok kritik bir döneme girdik. Ve Galatasaray'ın elinde kalan bu tek kulvarda da her maçı final maçı olarak görüp çok amiyane tabirle her maçında sadece o maçı düşünmesi gerekerek oynaması planlanmalı. Çünkü öbür türlü Beşiktaş maçının pek bir önemi kalmayabilir Antalyaspor maçından sonra. Galatasaray'ın tek planı çıktığı maçı kazanmak olmalı. Avrupa serüveninin sona erdiğini de hesaba katarak söylüyorum bunu. Evet, Galatasaray Antalyaspor maçını analiz ettik. Siz de aşağıya yorumlara maç hakkındaki fikirlerinizi lütfen yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.